Eve bulduk stüdyoyu biliyorsun abi. Dijital oldu tabii her şey. Ama yani merak etme, hala o kanal bantlarının tadını alamıyoruz tabii. Bir saniye. Ferit!
Oğlum beyefendi.
Bir arkadaşıma benzettim ama.
Ferit Bey, beyefendi sizi çağırdı.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
İyiyim sağ olasın. Ulan ben girerken seni gördüm ulan dedim. Şimdi selam veririz tanımaz falan.
Olur mu öyle şey ya? Biz ilkokulu beraber okuduk da tanışıyorsunuz değil mi abi? Ne yapıyorsun, yalnız mısın? Gelsin otursana.
Rahatsız etmeyeyim.
Allah Allah, olur mu öyle şey ya? Biz ilkokuldayken seninle aynı boydaydık ama senin suyunu fazla kaçırmışlar galiba. <laughs> Oynama. <laughs> Gel abi.
Hoş geldin Ferit'ciğim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Sağ ol.
Eyvallah. Abi.
Of be abi, on dakikada bir çişim yapıyorum.
Prostattır oğlum. Heyecan ikimizde.
Heyecan mı? Ne heyecanı oğlum? Ben heyecanlı değilim, içim heyecanlı. Kokozlara bak. Sanki televizyona çıkıyoruz. Buradaki müşterinin Bodrum'daki çeşmedeki müşteriden ne farkı var?
Merak etme kızım, otuz dört bunlar. Daha da uyuzdurlar.
E o zaman tut çişini otur. Sanki opera divası ampul. Bir de heyecan yapıyor. Ne heyecanı oğlum? Karşıyakalıyız biz. Kaf kaf kaf. Sin sin sin. Kaf sin kaf sin kaf.
Oo çocuklar. Hadi bakalım ortalık ısındı. Volümleri çok açmayalım, yavaş yavaş başlayalım. Hadi göreyim sizi.
Baba istersen mikrofonsuz çıkalım. Akustiyiz biz. Ayak da çıplak, yalın ayak, başı kabak. Sana bir şey bulamadım Ahmet'im.
Songül. İçeride kim var biliyor musun?
Hüseyin geldi deme, şişeyi atarım kafana.
Yok be abicim. Burak Kut gelmiş.
Vallahi.
Vallahi arka masada oturuyor, barın orada. Sahneye çağırsana kız. Düet yaparsınız.
İlk günden havaya girdim be tertip.
Bizim müdavimdir Ferit.
Öyle mi?
Severiz burayı.
Fazlı abi eski tonmeisterimiz. Yeni bir kızımız çıkıyormuş burada. Biz de davet etti geldik, bilir kişi değiliz ama geldik dinleyeceğiz işte.
İyi şarkıcı kız. Fizik, boy, poz. Patlar. Görürsünüz.
İnşallah.
İnşallah.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Bitmek bilmez kapkaranlık geceler boyunca. Unutma beni, unutama beni. Sevişirken, öpüşürken, yapayalnız dolaşırken, unutmaya çalışırken, sen de unutma beni, unutama beni. Sen de unutma beni, unutama beni.
Telefonlaşırız, tamam. Gel bakalım gel.
Merhaba.
Ne kadar güzel söylüyorsun ya.
Merhaba.
Çok da güzelsin.
Teşekkür ederim.
Yo, iltifat değil. Burada herkes aynı şeyi düşünüyor. Değil mi Ferit'ciğim? Çok başarılı.
Vallahi ne diyeyim? Çok güzel söylüyorsunuz.
Teşekkürler.
Var mı eğitim falan?
Alaylıyız biz.
Öyle mi?
Siz de müzisyen misiniz?
Yok değil. Benim işim çok farklı.
Artist misiniz?
İyi şeylere yakıştırıyorsunuz ama benim hayatım biraz karanlık.
Amanın, mafyoza mı yoksa?
Yok ya, mafya falan değil. Komiserim. Ama şimdilik yani istifa edeceğim.
Pardon. Arkadaşlar sohbete doyum olmuyor ama benim kalkmam lazım. Malum yeni albüme başladık. Müsaadenizi isteyeceğim o yüzden.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Darısı başınıza inşallah.
İnşallah.
Burak, ben hallettim.
Sağ ol. Yok saçmalama abi öyle.
Lütfen abi.
Allah.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Bu akşam herkes misafir.
Abi ne yap? Neyse uzar bu iş. Çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Kendine iyi bak. Görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederim.
Ama görüşelim arada.
Çok iyi olur.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Eyvallah. Hadi.
Müsaadenizle arkadaşlar ben şimdi geliyorum.
Ben de kaçıyorum abi zaten.
Ya ne kadar güzelsiniz sahnede.
Burada güzel değil miyiz yani?
Yok yani sahnedeyken çok güzel elektriğiniz geliyor. Bu gece moralim bozuktu, çok iyi geldi sizi dinlemek.
Sağ olun.
İstanbul'a yeni mi geldiniz?
Ya yeni geldik öyle şaşkın ördek gibi çıktık sahneye.
Heyecanlandınız herhalde.
Yo heyecandan değil. Öyle seyircinin enerjisi üstümüze üstümüze geldi.
Ha, anladım. Abi her şey için teşekkürler.
Ferit'ciğim sağ ol geldiğin için.
Memnun oldum.
Ben de öyle, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.